Ya Kübra'cığım iyi ki var ya, iyi ki gidip de şu biletleri son saniye almışız ya.
Aynen öyle Oğuzcum ya, var ya dünyanın en büyük ve en harika gemisiyle seyahate çıkıyoruz ya. Ne güzel ya, baksana bir şunun büyüklüğüne bak.
Ya aynen. Ya ben bir de kaptanla konuştum, dedim ki kaptan dedim. Bak dedim bizi 2-3 gün önceden götür, havamız olsun dedim. Dünyanın en büyük gemisi ya bu dedim. Titanic dedim. Batanik olacak hali yok ya dedim. Adam da inandı.
Aynen.
Hadi gelin bir kaptanın yanına gidelim.
Haydi gidelim.
Kaptan. Kaptan nerede ya? Çabuk.
Hey Captain, Captain.
Kaptan Bey. Ne oluyor lan burada? Müzik falan bir şeyler çalıyor ya. Kaptan Bey. Lan Kübra.
Captain.
Kübra.
Efendim?
Görmüyor musun Kübra? Şaka mı yapıyorsun? Kocaman buzdağı geliyor.
Ya yok be. Bizi kandırmak için yapıyordurlar ya.
Kaptanı kim arıyor? Kaptan arayanlar kim?
Ya kaptan biz en öne gidiyoruz. En önde buluşalım, buzdağına çarpacaksın. Az sola kır, sola kır, sola kır. Allah kahretsin. Gerçekten ama gerçekten bence buradaki herkes şu anda ölecek yani biraz.
İskele sancak.
Lan sancak sağ taraf sola diyorum ya. Adam işi de bilmiyor ya. Kim buna şey verdiyse.
Ya nerede benim yardımcım, yardımcım?
Lan Allah kahretsin, çarpacağız. Çevir lan çevir.
Ha, kurtardık kurtardık Oğuz ya.
Emin misin?
Oh be.
Evet.
Ah. Vallahi galiba kurtardık. Bakayım. Kübra.
Çarpmadan kurtardık, çarpmadan, evet.
He, çarpmadan kurtardın ha. Oh yarıldı. Oh çarp. Oh yarıldı.
Ay kafama buz düştü.
Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Kübra.
Efendim.
Bu gemi batacak belli.
Yok be, batmaz.
Sakin olun konuklarım, sakin olun, bir şey yok.
Kübra gel de bari şu...
Sadece buzdağının yanından geçiyoruz.
He geçiyoruz geçiyoruz. Buzdağı içimizden geçti, haberin yok.
Ah Oğuz.
Kübra gel Titanic yapalım gel.
Oğuz. Bence de koş koş. Dur belki sen de gel, siz de beraber yaparsınız Han kanalda.
Hadi. Oğlum. Arkadaşım he.
Titanic.
Bir dakika Kübra, benim arkada olmam gerekmiyor mu ya?
Ha dur dur Berke geçsin. Berkeciğim sıra sende.
Bir dakika. Bir dakika, öndeki kim olacak ya?
Ya hayır ya.
Titanic yapıyoruz burada ya.
Tamam ikiniz yapın işte. Ben de fotoğraf çekiyorum.
Ben şöyle.
Beyler ne yapıyorsunuz burada? Bu geminin kaptanıyım ben.
Titanic yapıyorlar kaptan.
Titanic yapıyoruz Titanic'te.
Ya ne Titanic'i, o film.
He doğru lan, biz yanlış anlamış.
Aa.
Ya Titanic'te hani bir tane adam ellerini açıyordu, diğeri arkadan sarılıyor. Öyle bir şeyler yapıyorlar. Onu yapmaya çalışıyoruz biz ya.
Tamam o zaman kısa bir süre size izin veriyorum. Ne yapacaksanız yapın bir dakika içinde.
İyi. Ya.
Hemen burayı terk edin. Çabuk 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 çabuk.
Ay tamam be ne gıcık kaptan.
Aman be, altı üstü kocaman geminin sahibisin diye bu kadar da. Kübra bir şey söyleyeceğim.
Titanic, Titanic.
Bu bildiğin Titanic değil, ekmek kuyruğu oldu ya. Ekmek kuyruğunu <laughs> yaptınız. Ya tamam ben geri gidiyorum. Biri gebertecek bizi. Ya kaptanım bir şey söyleyeceğim. Biz biraz önce buzdağın içinden geçtik ya.
Hayır, yanından böyle teğet geçtik.
Bakın Kaptan Bey, teğet geçtiğimizi düşünmüyorum. Bildiğiniz buzdağı içimizden geçti. Bence altta bir su kaçırması olabilir efendim.
Hayır, sen benden iyi mi bileceksin? 40 yıllık kaptanım ben ya.
Haklısın. Yaşın kaç?
Yaşım 65.
65 ise herhalde bir 25 yaşından beri kaptansın, anladım. Tamam, kolay gelsin. Hadi arkadaşlar gidelim. Kaptan daha doğru söylüyordur yani. Kaptandan daha mı iyi bileceğiz? Batacak hali yok koskoca gemi yani, değil mi?
Aynen. Ya Oğuz boş ver gel içeride yemek memek vardır. Şimdi gidelim de yemek yiyek.
Kübra'cığım zaten burası normalde biliyorsun zenginlerin bölümü. Biz gel fakirlerin bölümüne gidelim hadi.
Ya boş ver ya gelmişiz hazır. Gel gel çaktırma gir içeri. Ah kapı kilitliymiş ya görünmüyor.
Ya kızım kapı duvar ya. Gel gel şu yandan giriş gel. Kübra.
Alarm çalıyor bir yerde. Bir şey oluyor yine ya.
Ya dur.
Ne oluyor ya?
Ben de sesler kapalı, bir yakayım ya.
Niye?
Bir dakika, bir ışı diyorum. Elektriği bir yakayım. Ya kaptan bey bir bakar mısınız? Galiba yangın var burada.
Yanlış alarm, yanlış alarm. Panik yapmanıza gerek yok.
Ya ne demek yanlış alarm kardeşim ya?
Ha peki.
Böyle ikide bir de çaldırttırmayın ama bunları ya.
Oğuz Oğuz.
Heh.
Gel gel. Gel biz biraz da biz sürelim.
Ne oldu? He gel ya ben. Ya, paralı diyor ya.
Girilmiyormuş ya.
Kaptanım para versek de.
Kaptan köşküne giremezsiniz.
Ya bir.
Sadece kaptanlar girebilir.
Kardeşim bir eline bir para sıkıştıralım ya. Olmaz mı?
Olmaz, olmaz. Sadece şöyle uzaktan bakabilirsiniz.
Ya bir oturayım şurada fotoğrafımı çek ya.
Gördüğünüz gibi
Kızlara hava atarım, olmaz mı?
olmaz, olmaz. Kesinlikle yasak.
Senin gibi kaptanım ben ya.
Sadece kaptanlar girebilir buraya.
Evet, iyi tamam.
Oğuz.
Heh ne oldu?
Gel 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 gel. Şuradan içeriye bak zenginlerin yerine.
Bakayım. Kübra bu ne? Zenginlerin yerinde cam paketi şey yapıyorlar.
Gel gel. Bizi almadılar ya.
Ya almıyorlar işte zengin yeri ya. Nereye çıktın sen?
Siz fakir misiniz?
Ya kaptan bey kafanızı kullandım da şöyle çıktım.
Yok değiliz ama fakiriz de.
Kübik.
Efendim.
Ya gel bizim fakirhaneye gidelim en alt kata. Boş ver sen ya. Bu adam bilmiyor.
Tamam. Bakayım buradan da mı girilmiyor?
Yok yok.
Aha Oğuz gel gel buradan giriliyor gel. Oğuz gel. Oğuz Kaptan Bey sizi çağırıyorlar Kaptan Bey.
Geldim geldim.
Geminin şeyi dümeni dönmüş Kaptan Bey.
Kaptan bey geminin dümeni dönmüş.
Neden yalan atıyorsunuz? Bende telsiz var. Bana haber verirler. Siz niye haber veriyorsunuz?
Bakın bakın bağırıyorlar. Bağırıyorlar size.
Bilmiyoruz.
Oğuz kaç atlat kaç.
Kim bağırıyormuş bana?
Anam Oğuz içeriye bak.
Ah. Ono. Bak filmde bak Leonardo DiCaprio şuradan iniyordu Kübra, böyle DiCaprio iniyordu. Kadın da şuradan bakıyordu böyle, hatırlıyor musun o sahneyi?
Hatırlıyorum.
İşte oradaki kadın iniyordu aslında.
Vay be.
Leonardo DiCaprio inmiyordu. Kübra yanlış hatırlıyorsun.
Ha, yanlış hatırlamıyormuşum. Oğuzcum kapıya kapıya sıkıştırdın işte beni Allah Allah.
Heh. Ya gel ya, Allah kahretsin konuşamıyorsun da. Gelin gelin aşağı inelim.
Hadi gel.
Şöyle aşağı doğru. Oh ya bir şey söyleyeceğim var ya, efsane güzel olmuş burası ya.
Oğuz ne kadar aşağı iniyor bakayım.
Ya bizim iki tane daha fakir vardı.
Aa,
Onlar nerede Kübra?
bilmiyorum ki. Oğuz şuraya bak ya ne güzel balo salonu var. Aha bir tane daha aşağı varmış ben oraya da ineceğim.
Kübra artık öleceğiz biraz daha inersek. Kaptan da bizde iniyor. Sanki gemiye suikast yapacağız. Adama bak ya. Al. Aa.
Oğuz burada bir tane tavşan kızı var.
Kübra baksana. Havuz yapmışlar fakirler için. Ana.
Aynen hadi yüzelim.
Oh.
Oğuz bir dakika.
Ne oldu?
Kaptan.
La buraya ne olmuş?
Burada havuz yapmışsın.
Havuz yapmışsın işte kaptanım.
Ya ne havuzu?
Ne oldu ki?
Burada havuz falan yoktu. Burası geminin tabanı. Aman Allah'ım.
Ne demek?
Demek ki büyük bir yarık açılmış.
Ay batıyoruz.
Lan Kübra ölüyorsun, çık çık. Kaptan Bey, kaptan Bey bir şey söyleyeceğim. Bu gemi hani batmazdı? Hani kimse batıramazdı bu gemiyi? Ha, ne oldu? Ne oldu?
Titanic batmaz.
Lan nasıl batmaz?
Olamaz.
Batıyor işte.
Titanic batmaz. Gemiyi terk edin çabuk.
Kaptanım bana bir tane şöyle birazcık şey tahta, biraz çivi verirsen ben tamir ederim aslında.
Yok yok, o tamir olmaz. Ekip uğraşıyordur zaten.
Ya ben yapacağım diyorum, adam inanmıyor Kübra ya.
Oğuz pişt, en üst katta şeyler gördüm.
Heh.
Adama çaktırma da.
Ne gördün?
En üst katta küçük sandallar gördüm. Ona binip kaçalım mı?
Mantıklı ya. Mantıklı da gel bir bakalım ama belki gerçekten batmıyordur gemi ya. Adamı tehdit edip en üst kata çıkarız. Bakayım.
Ana Oğuz baksana burada birileri aşağı düşüyor.
Nereden düşüyor kız?
Gel yanıma.
Neredesin sen?
Ya buradayım ya, kaybetti hemen ya. Ha buradayım.
Ya ben gelsene, en alt kattayım, suyun oradayım ya. Ana vallahi gemi baksana nasıl doluyor ya şıpır şıpır.
Yüzüyor mu yine?
Kız girme, öleceksin öleceksin, yüzme bilmiyorsun sen.
Aa, yok yok iyi böyle.
Siz teknik ekip misiniz? Durmadan buraya bakıyorsunuz.
Kardeşim bizim kamera burada.
Tamir ekibi gelecek.
Ya bizim kamera burada.
Terk edin dedim size.
Biz kameramız için buradayız. Allah Allah.
Kameranızı terk edin.
Ne yapalım?
Öleceksiniz.
Öleceğimizi biliyoruz. Ne yapalım? Bize bir şey söyle. Üst kata da almıyorsun.
Yukarı yukarı gelin filikalara.
Oğuz, Oğuz su yükseliyor ya, kaçmamız gerek.
He. Ya Kübra'cığım bizim bilet burada ya. Balık olmalıyız. Ne yapacağız ya? Adam öldürdü bizi resmen ya. Anam.
Oğuz gel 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 koş.
Tamam yavaş yavaş zaten risk artıyor. Yanda görüyorum. Risk arttıkça geberme ihtimalimiz de artıyor. Evet yukarı kadar çıktık. Biraz daha çıkıyorum Kübra'cığım. Bir tık daha çıktım Kübra'cığım. Evet mis gibi. Oh.
Aha Dora burada.
A! Kaptanı gören oldu mu?
Burada işte.
Evet burada.
Ya siz...
Buradayım. Ne oldu?
Ya Allah Allah!
Ne oldu? Kaptanla bir sıkıntın mı var? Hayırdır?
Ya Titanic batacak batacak, siz ne diyorsunuz?
Ne?
Ne?
Ne? Kübra diğer insanlara çabuk haber verelim.
Evet.
Galyana getirelim buraya. Çabuk ol.
Aa, kaçın kaçın kaçın.
Lan bir dakika.
Kaçın hemen kaçın.
Lan gemi yamulmuş gemi. Anam.
Bir dakika.
Titanic'im gidiyor benim.
La adam Titanic'in derdinde gemi dikiliyor ya.
Batıyor.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Gemi gerçekten... Lan altı yarısı girmiş lan, geminin su altına almış oğlum. Ne yapıyorsun sen?
Aa!
Ya teknik personel halledecek halledecek. Panik yapmayın.
Lan bu daha hallolur mu lan? Manyak mısın? Bak şurada çivin...
Kaynak yapıyorlar şu anda. Kaynak işlemleri var. Ay, Titanic'im gidecek.
Kardeşim.
Batacak Titanic'im.
Kardeşim.
Olamaz.
Kardeşim bu gemiyi hiçbir kaynak durduramaz. Batacak kardeşim bu gemi. Kübra'cığım.
Pişt, pişt. Gel gel çaktırma gel.
Nereye gidiyoruz kızım, sen de gel gel.
Takip et beni, takip et.
Aa.
Bu da filikaya binmeye çalışanlar var. Kübik gel şu ipi indirelim. Bir yandan sen bas, bir yandan da ben basayım, insin şu ip.
Tamam.
Heh.
Nasıl basacağım ha?
Şöyle üstünde dur, o düşüyor zaten.
Şuraya.
Heh. İndir indir.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Tavandan inin.
Yok yok.
Heh. Kızım azıcık düzgün indirsen adamı öldürteceksin.
İndiremiyorum. Nasıl indireceğim? Basacağım mı burayı?
Şöyle duracaksın işte, şöyle durdun mu iniyor. Bak adam bak. Bak indi adam, gördün mü?
Aha, harbiden indi. Bir dakika, yan taraftaki halay çekiyor, yan taraftaki filika Oğuz.
Adam indi. Kübik adam öldü lan içeride.
Oğuz, Oğuz.
Suda donarak öldü adam.
Oğuz onu boş ver, yan taraftaki filika halay çekiyor gerçekten.
Nerede?
Ama gidemiyoruz.
Gidemiyoruz ki. Gel şuradan çık çık, şuradan zıpla.
Gidemiyoruz. Çık çık kafama.
Gel gel şuradan çıkarız. Heh.
Heh, gel gel, vallahi halay çekiyordu az önce.
Bakayım. Ya oğlum bunlar gitmeye çalışıyorlar. Kübik gel yardım edelim bunlara.
Tamam. Hadi gidin.
Hadi gidin.
Gidin buradan.
Hadi özgür olun. Kübra biz aslında şey yapsak. Titanic batarken burada dursak belki bize para verirler.
Oğuz tipler, Oğuz ters döndü.
Lan adamlara bir şeyler oluyor. Ne olduğunu hiçbir insanoğlu bilmiyor gerçekten. Evet. Herhalde öldüler mi?
Öldüler.
Bence de öldüler.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Kim dedi size terk edin hemen?
Evet yani önemli olan bak bu can yeleğini de giyeceksin. Eğer atlayacaksan. Hayatta tutuyormuş bunlar.
Evet.
Gel Kübra'cığım gel. Bu gemi batmaz ya. Kaptan bence haklı. Gel kaptanı tekrar bulalım biz.
Tamam.
He? Kaptanın yardımcısı ikinci kaptan şurada. Ya ikinci kaptanım. Ya gemi biraz önce gemi batacak dediniz de hala batmadı.
Efendim?
Ben onu soracaktım. Tam olarak batmıyor muyuz, batıyor muyuz?
Yani şimdi şöyle hem batıyoruz hem batmıyoruz. Yarımız içeride öldüler.
Öldüler mi?
Ne?
Ya ne biçim sen ikinci kaptansın? Bizi daha da sinir ediyorsun ya.
Ya ne diyeyim, yalan mı söyleyeyim ya?
Ya söylesen daha iyi olurdu yani. Şu an daha tedirgin olduk. Kübra gel bence çaktırmadan biz şuradan bir yerden bir alt kata gidelim.
Ne oldu beyefendi? Burada bir sorun mu var yine?
Aha geliyor.
Geliyor galiba. Sesi geldi, görüntüsü yok ama. Vallahi adamın sesi var, görüntüsü yok. Bir görsem mübarek yüzünü bir şey diyeceğim. İki çift lafım var da. Buna bak o değil ya.
Aha geliyor.
Gel gel. Gel şu kaptanı bir bulalım. Nerede bu kaptan ya? Adam köşkünde bile değil. İlk kaptan terk etmiş Kübra.
Ya Oğuz, bizim buradan kaçmamız lazım gerçekten diyorum bak. Gemi batıyor, batıyor, anlasana bak. Hadi şunu atlayıp kaçalım biz.
Ya kızım gemi batmayacak diyor adam ya. Adam garanti veriyor. Diyor ki imza attırdık diyor girişte, bir şey olmayacak diyor ya. Allah Allah sen de gel.
Geliyorum.
Bak burada bak Çinli var. Çinli'ye söyleyeyim, onlar çabuk tamir eder. Çinli kardeşim. Çan çin çon çin. Çan çin. Adam yavaş yavaş uçarak kaçtı ya.
Kardeş gemiyi tamir et. Kaçma.
Ana Kübra bak kaçıyor lan bunlar.
Bakayım. Atla atla Oğuz, biz de atlayalım.
Ya Kübra.
Anam ışınlandı be yuh.
Oha. Adam yemin ediyorum tek bir hamleyle gitti zaten. Daha ona yetişmemize imkan yok.
Yok yok, bizi almaya geliyor bak.
Kübra bir şey söyleyeceğim. Bir şey fark ettin mi?
Efendim. Anneciğim en batan yerdeyiz biz.
Lan çabuk kaçın lan yukarı. Fena geliyor ha.
Kaçın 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 kaçın. Suya gömülüyoruz.
Ya ana Kübra ben aşağıda şeyi unuttum ya. Cep telefonumu unuttum.
Oğuz batıyoruz, görmüyor musun?
Ya tamam boş ver cep telefonunu, gel gel.
Efendim, durun.
Ne durması, batıyoruz batıyoruz.
Nereye duralım? Durduk. Söyleyin.
Ya ben ölürsem hakkımı helal edin. Kaptanıma söyleyin, tamam mı?
Ya kaptanın umrunda değil, adam ilk kaçan oldu ya. Bir kaptanı görsek aslında o mübarek yüzüne iki çift lafım var dediğim gibi de.
Diğer tarafta galiba.
Bir bulun. Ya Kübra gelin gelin. O kaptanı bulacağım. Ana aklıma bir fikir geldi.
Neymiş?
Bunlar çok büyük direkler değil mi bak bu bacalar?
Evet.
E çıkalım bacaya. Bir şey olmaz o zaman.
Tamam gel buradan çıkalım.
He çıkalım, hiçbir şey olmaz. Ya sen beni çıkartıyorsun, dur. Sakin ol.
<chuckles> Ah, ah düştüm. Hayır.
Lan öleceksin öleceksin. Ya yemin ediyorum çok akıllıyım. Burada hiçbir şey olmaz bize ya. Bak hop. Oh. Oh.
Oğuz, Oğuz burası sıcak. Burası baca, aşağı in.
Doğru lan, canım gidiyor. Sen atlıyorsun oradan hiçbir şey olmuyor. Biz buradan atlayınca da ha, bize de bir şey olmadı. Ya bir patlama sesleri geliyor ama ya bir kaptanı bulamadık ya.
Oğuz gel gel, bu tarafta galiba bizim şaşkın kaptan. Captain.
Kaptan bence binmiş kaçıyor Kübra filikaya.
Bence de. Oğuzcum farkındaysan bütün filikaları çaldılar. Biz böyle saftirik gibi kaldık.
Ya bir gerçekten mi söylüyorsun? Ana.
Evet.
Yok var var, şurada bir tane sarkıtlı var görüyorum.
Tamam.
Kübra biri var coştu burada, koşuyor adam.
Aynen be. Fişek takmış gibi vuş diye gitti. Captain.
Lan biri oturuyor şurada kesin o ha.
Bakayım.
Gel gel. Anam. Kardeş. Kardeş merhabalar. Ya burada kaptanı gördün mü ya? Gerçekten gördü mü görmedi mi belli de değil Kübra, ses vermiyor bunlar ya.
Bir şey değil mi bu? Uyuyor burada ya.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu anda geminin bizim bulunduğumuz kısmı havaya kalktı.
<gasps>
Su damlatıyor.
Eyvah. Oğuz filikaya atlayalım yavaştan.
Emin misin?
Biraz daha mı dayanalım yoksa?
Dayanalım değil de ben o kaptanı bir bulmak istiyorum ya.
Bir dakika Oğuzcum, biz burada insek bile nereye gideceğiz ki?
Buradan böyle işte büyük okyanustan kaçarız Kübra'cığım bir yere ya.
Ama nereye?
Ulan vallahi bulamadım kaptanı ya. Şu kaptanın küçük kaptanı vardı, ikinci kaptan. O nerede acaba?
O öbür taraftaydı.
Lan ikinci kaptan da ortadan kayboldu. Adamların hepsi kayboluyor ya. Şurada ikinci kaptanı buldum. Ya ikinci kaptan nerede ya? Süvari nerede?
Ya kaptana ne oldu, haberiniz var mı?
Lan yok, sana soruyoruz işte.
Yok.
Biz de bilmiyoruz. Ne oldu kaptana?
Ya kaptan öldü mü kaldı mı haberimiz yok.
Ne?
Ne oldu?
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz bize söylemediniz ama bak şunu anonsu yapılması lazım. Önce filikalara binin, kadınlar ve çocuklar önden demeniz lazım ya. Ben Titanic'i izledim, çok izledim, biliyorum yani filmi.
Ya bana ne, bana ne?
Ne demek bana öyle, 10 dakika kalmış ölmemize burada ya.
Oğuzcum canım, atla filikaya diyorum sana. Yoksa burada gebereceğiz.
Kübra bir sakin ol sen de ya. İkide bir de ne olacak, batacak gemi alt üstü ya. Yüzeriz kaçarız.
Ya denizin ortasındayız.
Ya şu kaptanı da kurtaralım. Yazık adama, o kadar çabaladı bizim için ya.
Ya gitmiş gitmiş kaçıp gitmiş, anlasana.
Ya tamam anladım ya. Allah Allah. Ne oluyor lan?
Aha, ikinci kaptan da attı kendini, gördün mü?
İkinci kaptan. Gel Kübra gel, şunu çıkartalım gel. Bu işe yarar gel. Kardeş gel şuna bir yardım et. Ulan bu kaptanın kendine ayırdığı botmuş ya.
Ha, olmuyor değil mi?
Yok olmuyor.
Zenginler için.
Gel gel gel, şu en arkada bir tane görüyorum Kübra.
Tamam, geliyorum zıp zıp zıplayarak hem de.
Anam lan, küçük kaptan ölüyor suyun içinde. Küçük kaptan. Lan ikinci kaptan şurada ölüyor. Hepimiz de görüyoruz ha. Geçmiş olsun.
Kurtaramıyoruz ki. Bak glup glup diyor.
Aynen guluk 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 diyor ya garibim. Anam kaptanı gördüm galiba. Orada biri zıplıyordu.
Bakayım.
Ana. Yok bunların hiçbiri değil. Aa, bak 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 yanaştı.
Oğuz, gemimizin yarısı gitmiş.
Allah! Lan burası suya... Lan saplandım gemiye. Ah.
Hah, çık çık.
Çabuk çabuk çabuk. Ya kardeş sen misin kaptan ya? Ulan kaptanı gerçekten göremiyormuşum.
Oğuz, Oğuz şurada bir tane var, gel gel. Şunun içine atlayalım mı?
Atlayalım hadi. Heh. Nereden kullanılıyor bu?
Arkadaki kız kullanıyor galiba.
Arkada kız mı var? Bende yok çünkü.
Var var, bir tane kız oturmuş. Akrep diye.
Akrebi ben göremiyorum ya.
Ne yapacağız?
Kaldı bu böyle işte, ben size dedim.
Öndekine mi geçsek?
Valla bilmiyorum Kübra'cığım ya.
Eyvah! Gemim batıyor galiba.
Ah!
Aha, kaptanın sesi geldi.
Lan kaptanı orada bırakmayalım, onu da kurtaralım abi lütfen hadi. Lan gitme gitme. Ya gidiyor. Gidiyor vallahi gitti.
Kaptan üzgünüz.
Kaptan kusura bakma ama. Ya ben Kübra kaptanı orada bırakamayacağım. Hoşça kalın. Lan.
Hayır.
Oha. Kaptan geliyorum. Ah geldim lan. Vallahi geldim yüzerek bütün çabamla kaptan için geri döndüm gemiye. Nerede lan, şurada mı adam? Kaptan. Heh. Kaptan en sonunda.
Gemim batıyor. Olamaz.
La oğlum battı gemi, bitti. Ben seni kurtarmak için geldim. O kadar bize yardımcı oldun. Filikalara binin bir şeyler söyledin diye sana yardım etmek için geldim. Ne yapacağız şimdi, bize yardım et.
Yakında bir ada olmalı mutlaka.
Lan ne adası, okyanustayız ya Allah'ım.
Oğuz geliyoruz, üstümüze atlayın. Gemiye atlayın. Yani filikaya. Sizin için döndürdüm.
Çabuk gel. Sen de can simidi al kaptan, can simidi al.
Aldım aldım.
Gel filikaya atlayalım çabuk. Gel gel, batacak gemi, çabuk gel.
Geliyorum. Nerede?
Gel burada burada. Ulan bir de diyorlardı o kadar kaptan gemiyi en son terk eder diye. En ilk o attı.
Çabuk atlasanıza Han Kanal.
Atladım. Oy.
Pratik nerede?
Kaptanım gel kaptan.
Kaptan pratik. Aa! Tsunami çıktı.
Ne tsunamisi? Oha.
Gemi batıyor ya, onun dalgası.
Lan gemi yemin ediyorum fena batıyor. Kaptanım gelsene, kaptan kaldı, ölecek adam yine. Ya ben bu adam için niye atladım ki abi? Boşuna atlamışım. Ölecek yine ya.
Vallahi tekneyi bırakamıyor. Galiba Titanic'siz yaşayamaz o.
Evet. Aha. Kardeş atla kardeş. Adam havada uç. Allah öldü lan galiba. Lan adamın.
Yok yok, geliyor.
Gel.
Atla atla çocuk.
Atla kardeşim.
Bakın çocuk. Hah.
Çok güzel. Heh, helal olsun. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kübra bu bizi şeye doğru götürüyor. Geminin altından mı geçirecek bu çılgın ya?
Yok yok, ileride bir tane yer görüyor galiba, oraya götürecek bizi.
İnşallah oraya gideriz.
Ada var.
Ada varmış gerçekten lan. Kaptan haklıymış ha. Ulan bu gemi kırılacak gibi ama tam kırılmıyor gibi de.
Abi arkanızdan yüzerek geliyorum.
Ah! Elif geliyor.
Aa, neredesin?
Neredesin Elif? Elif öldü galiba ya.
Abi ölmedim, buradayım hala.
Kardeşim. Kardeşim göremiyoruz seni. Ha şurada. Kardeşim gel kardeşim.
Abi biliyorum.
Kardeşim çabuk gel, öleceğiz. Lan bize düşeceğiz. Lan düşeceğim, yapmayın. Yapmayın. Heh.
Kardeşim ölecek kardeşim, ölme.
Hadi gel son bir gayret.
Ölme. Heh.
Geliyorum abi.
Kardeşim ya buraya kadar geldi, sen de şey yapma şimdi, <laughs> gerginlik yaratma.
<chuckles>
Geldin ha gayret. Yardım edin. Yardım edin arkadaşlar.
Nasıl edeceğiz ki bilmiyoruz. Kendi zıplaması lazım.
Gemiyi taklattıracak. <laughs> Kardeşim çabuk yapabilirsin. Heh.
Oldu abi.
Hah, süper.
Ha süpersin. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Buna bu kadar kişi nasıl sığacağız biz ya? Heh, oturun hepiniz.
Boş ver, ayakta da gideriz.
Tamam biri düşecek, boş ver, yabancı düşecek. Ha düştü. <laughs> Evet. Bizim kaptan kurtulamadı. Lan bacalar yıkılıyor arkadaşlar. Ana.
Kaptan hala yaşıyor musun?
Anam. Elektrik gidiyor arkadaşlar. Cız cız diye ses geldi.
Evet ya. Patlayabilir.
Ulan ne oluyor? Gaza gelme müzikleri gelmeye başladı arkadaşlar. Kapatıyorum bir dakika müziği. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda gemimiz fena şekilde dikilmiş durumda. Çılgının bir tanesi en sona doğru gidiyor. Biz de burada keyif çatıyor gibi gözüküyoruz ama hiç de öyle değil yani.
Gemim gerçekten batıyor.
Anam ortadan ikiye kırıldı lan.
<gasps> Oha!
Abo.
A, gemim gidiyor.
Kardeşim çok geçmiş olsun. Aşırı derecede kaptanım ya. Adam harbiden gemisini terk etmeden Kübra. Helal olsun.
Vay be. İşinin eri işte, işini seviyor.
İşini seviyor tabii ya. Valla çılgın adam. Yalnız girdap çıkacak kardeşim, biraz uzağa gidelim ya. Böyle kocaman bir şey batarken. Ne yapıyor bu? Biz inelim müsait yerde ya. Son bir Titanic'te gezmedik demeyiz. Oo. Hani hiç batıyormuş gibi de görünmüyor. Lan fena batıyor Kübra bu. Kübra atlamadınız inşallah.
Yok ben hala şeydeyim.
Lan lan.
Gel gel.
Heh. Tamam dur dur dur.
Ama süremiyorum, süremiyorum. Ben süremiyorum şu an.
<laughs> Ben şu an uçuyorum geminin üstünde.
Hah, ben sürüyorum şu an.
Heh. Kübra götür götür.
Atlayın.
Arkadaşlar çabuk atlayın.
Belki atla, bekliyorum çabuk.
Heh. Çabuk atla çabuk kardeşim. Ya adamsınız ya. Elif gel kardeşim sen de. Ya küçük kaptan ne oldu ya?
Ya beni de alın.
Bak bak kaptan orada.
Buradayım.
Kübra bas bas, kaptanı da kurtar. Kaptan gel buradayız.
Tamam.
Atla gemiye. Lan buradayız buradayız.
Ya tekneyi yaklaştırın.
Lan oğlum manyak mısın?
Su soğuk.
Geliyoruz.
Adam <laughs> soğuk diyor ya.
Atlıyorum.
Lan lan oğlum çok kötü yere atladın. Kübra dur, gemiye çarptın ya. Titanic'e çarpan ilk insan sensin ha? Ya kaptanı bile kurtardık ya. Abi koç. Ya kaptanım bir şey söyleyeceğim. Sen gemiye buzdağı çarparken ne yapıyordun ayıptır sorması? Kız arkadaşına mı yazıyordun? Mesaj mı atıyordun ya?
Yok ya, gemime çok güveniyordum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim bak.
Diyorlardı ki Titanic batmaz, batmaz.
Heh.
Mühendisler hep öyle söylemişti.
Lan böyle çarparsan nasıl batmaz? Batar tabii ki. Yerin dibine bile girer ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ya bir de sana şey soracağım ben. Senin adını değiştirmemiz lazım.
Neden?
Kardeşim böyle geminin kaç para tazminat isterler senden biliyor musun? Batırdın gemiyi. Şuna bak, mühendislik harikası suyun altına iniyor senin yüzünden. Görüyor musun? Gurur duy.
Vay be, dimdik oldu. Gidip bakalım mı bir yandan?
Ya,
Ben artık kaptanlık yapamam. İş de bulamam.
ya iş bulamazsın bence. Gel biz zaten fakirdik burada, biz de takılırsın.
Oğuz, Oğuz baksana, insanlar yardım istiyor orada.
Efe. Ya küçük kaptan vardı.
Hala gemideler.
Küçük kaptanı da kurtarmamız lazım. Kübra, onu bulmalıyız.
Tamam, gidiyorum şimdi.
İkinci kaptan nerede acaba ya? Ulan tam...
Ah canım benim, ölüyorlar.
Baksana dikilmişler yukarıda Kübra, görüyor musun? Yavaşça geberiyorlar, haberleri yok. Dur dur, çok girme, biz de gideriz.
Yok yok, biz gitmeyiz. Kurtaralım, yazık bunlara ya, baksana.
Kız gemi mi batıracaksın, içine çekiyor.
Yok, çekmez çekmez.
Yaklaşmayın, vakum etkisi yapar.
Her şeyi de biliyorsun. Bir gemi sürmeyi bilmiyorsun, her şeyi biliyorsun.
Aha, bizim küçük kaptan orada.
Heh.
Atla küçük kaptan.
Küçük kaptan gel, gebereceksin. Lan geberiyor galiba.
Yüzerek gel.
Lan diğer taraftayız. Anam öldü lan galiba. Ana. Al işte Kübra.
Anam lan lan, ben kendimi de
Al işte sana dedim.
A, teknemiz gidiyor.
batırdım.
Al işte öyle gemiyi soktun şeyin içine. Aha. Al işte.
Ben size söyledim vakum etkisi yapar diye.
Arkadaşlar bir tek şurada, bir tek şu tarafta bir buzdağı görüyorum.
Geberiyorum.
Ona çıktık çıktık. Çıkamadık çıkamadık. Lan yavaşça
Bir şey diyeceğim. Ben de her şey gitti.
epilepsi krizi geçiriyorum sizin yüzünüzden. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Ne sokuyor gemiyi oraya adamın dibine kadar? Öldürdün bizi ya. Anam. Gidebiliyor muyum ben ya? Hiç o da büyümüyor ya. Yaklaştığıma dair hiçbir işaret yok. Ya oha, öldük ya.
A!
Vallahi ya. Haberlere çıktı geberdi diye ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
Evet ya.
Evet. Vallahi güzeldi ama. Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte Titanic'in hikayesini Roblox'ta oynadı. Abi çok güzelmiş. Benim çok hoşuma gitti. Kübra Nisa, Pratik Oyun ve kendime çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Handaş kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum katıldıkları için. Handaşlar umarım sizler de beğenmişsinizdir ve bol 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 like atmışsınızdır. Like atan kardeşlerimin karneleri 100 gelsin, takdir gelsin handaşlar. Ve bu haftaki sınavlarınızın hepsinden en istediğiniz en yüksek notla geçin, tamam mı? Like atanlara böyle gelsin handaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.